Of ya, yeni arabamda gerçekten felaket. Acaba okuldaki insanların tepkisi ne olacak? Ulan şimdi arabamı atlayayım da bir an önce okula gideyim ya. Of, şu kapısının güzelliğine bak. Kapı nasıl açılıyor? Bakın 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 arkadaşlar bakın. Of, felaket bir Maserati aldım kendime ve kapıları kelebek kapı arkadaşlar. Vallahi aracım çok güzel. Şimdi okula gideceğim. Bakalım insanların tepkisi ne olacak deadpies ailesi. Abi araba gerçekten bak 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 bak. Hıza bak hıza. Felaket bir yan makinesi arkadaşlar araba gerçekten bir yan makinesi. Bakın bastı mıydı da şöyle gidiyor arkadaşlar, hiç affetmiyor, acımıyor vallahi. Evet şimdi okula geldik. Bak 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 abi, okulda yine herkes var. Aha o ne lan, bizimkiler arkadaşlar orada gördünüz mü? Leo ile Şirek köylü orada vallahi. Neyse biz şuradan şöyle bir girelim. En iyisi şuraya arabamızı bir park edelim bakalım. Hop.
Ay kızlar, Metin'e bakın, yeni araba almış, çok güzel duruyor gerçekten. Ay gerçekten inanmıyorum, arabaya bak. Gerçekten çok güzel bir araba satın almış. Ay evet ya, arabaya bak, kapılarına bak nasıl açılıyor.
Lan oğlum bu çocuk bu arabayı nereden aldı? Sinir oldum buna ben Barney. Ne yapacağız buna?
Lan vallahi var ya, harbiden ben de sinir oldum. Var ya, bunun lastiklerini sökelim. Ne dersin lan? Ha, ne dersin?
Bence de lastiklerini sökmemiz gerek. Şuna bak. Bizden iyi arabaya binemez kimse. En iyi araba benim arabamdır. Mercedes. Ana Leo görüyor musun la? Görüyor musun emmi oğlumun aldığı arabayı? Ben de bunu aldım. Modifiyeli değil ama şunun kapısının açıldığına bak la.
Ha, gerçekten kanka baya güzel bir arabaymış lan. Birader buraya gel.
Hop arabamızı park ettik, şöyle inelim. Tamamdır. Hemen geliyorum Leo, bekle. Oğlum araba gerçekten çok iyi ya. Harika abi araba, harika ya. Allah Allah, kızlara bakın arkadaşlar, galiba arabalarında bir problem oluştu. Kızlar hayırdır inşallah. Arabanızda bir sıkıntı mı var?
Ay evet Metin ya, arabamda bir problem oluştu. Biraz rica etsem bakar mısın?
O araba işlerinden anlamaz güzelim. Ben bakarım sana. Bekle. Hemen şuradan anahtarı alıp geliyorum arabanın içinden. Hemen şuradan şunu alalım. Tamamdır. Güzelim aç bakalım yolu. Ben bakarım arabaya.
Ay senden istemedim ki ben böyle bir şey, Metin'den istedim ya. Allah Allah.
Metin anlamaz Metin. Ben bakarım. Açın yolu. Bakayım.
Heh, ya sen bak da kardeşim bir git ya, uza ya.
Ay evet ya, bir git.
Şuna bak hele, gelmiş arabaya bakacakmış. Kız benden istiyor kardeşim, senden mi istiyor?
Tamam be. Bakmıyorum. Gidiyorum işte. Ulan var ya Allah sizi kahretmesin. Üzdünüz beni.
Ben şimdi hallederim. Sen hiç merak etme. Bakalım. Evet, radyatörde de bir sıkıntı yok. Borular yerinde. Allah Allah. Şuradan acaba arkadaşlar vites kulakçığından bir problem var ya. Şanzıman kulakçığına bir şey olmuş. Şöyle elimizde bir düzeltirsek Bir de şöyle buna var ya hiç anahtara bile gerek yok. Bir tane marş başlayalım hemen, konuşamadım. Evet, araba şu anda çalıştı. Heh, tamamdır, arabadan inelim. Tamam, araban oldu.
Ay Metin çok teşekkür ederim ya, iyi ki varsın. Araban da hayırlı olsun, çok güzel olmuş gerçekten.
Teşekkür ederim ya, teşekkür ederim canım benim. Vallahi arabanı yaptım yani, benim için bir zevkti. O Mehmet de avucunu yalasın. Almış eline şeyi.
Konuşma birader, önüne dönsene be. Ne bizle uğraşıp duruyorsun oğlum?
Ne sizle uğraşacağım lan? Allah Allah. Barney, Leo. Oo, araba güzelmiş. Yeni mi aldın bunu Şirek köylü?
Ana ey abi la, vallahi modifiyen de aldım, modifiyeli bir de tofaş çektim abi ya, nasıl olmuş?
İyi olmuş lan, harbiden iyi olmuş. Güzelmiş yani araba. Ne yalan söyleyeyim. Bakalım arkadaşlar, koltukları moltukları da var, direksiyonda böyle. Yani fena değil. Modifiyeli Tofaş sevenlere göre güzel yani. Oo, farlar da yeşil yeşil. Harbi kıyıcı olmuş. Zalım paket olmuş lan.
Ana hey abi ya, zalim paket, roket paket abi bu.
Güzel güzel, bayağı iyi olmuş. Hayırlı uğurlu olsun.
Kanka vallahi bir tane de ben alacağım böyle basık Tofaş ya. Modifiyeli olacak. Geleceğim okulda. Son ses müzik. Dıppıs dıppıs dıppıs. Allah kızlar ondan sonra düşecek.
He, iyiymiş kanka.
Oğlum ben bu Metin'e gerçekten gıcık oldum lan. Bir şey mi yapsak buna?
Aynen öyle, bence de bir şey yapalım. Git onun lastiğini sök, ne dersin? O zaten orada birileriyle konuşuyor. Hadi öyle yapalım.
Evet evet, doğru diyorsun. Onu iyi dedin. Hadi gidelim de şunun lastiğini bir sökelim. Bir daha da bize karışmasın. Kendisinden nefret ediyorum.
Ana Metin abi işte bir tane böyle araba aldım. Çok da güzel oldu. Bir tane de drift attı mıydı valla? Bana öğrettin de drift atmayı Metin abi la.
Öğretirim öğretirim, sıkıntı yok ya. Vallahi ben zaten drift atmayı iyi biliyorum, biliyorsun yani. Barney ile de drift yarışmasında Barney'i nasıl yendiğimi biliyorsun.
He vallahi ben biliyorum zaten hepsinin kaydı duruyor. <laughs> Onu nasıl yenmiştin ama ya.
Çaktırma, yürü lan, yürü yürü yürü, çaktırma. Sakın çaktırayım deme.
Geliyorum, arkandayım. Hadi gel şuradan saklana saklana gidelim. Bizi görmesinler. Lastiğini gizlice sökelim.
Tamam tamam, sen merak etme. Bakayım, tamam müsait. Kimse bize bakmıyor. Şunun lastiğini sökelim hemen.
Hadi sök, ben burada bekliyorum seni. Gizli gizli sök bak, görmesin kimse.
Tamam tamam, sen merak etme, söküyorum lastiği. Hemen koşalım.
Neyse ya, ben bir arabadan gideyim de eşyalarımı alayım, ondan sonra sınıfa geçeceğim zaten. Birazdan ders başlayacak.
Aynen öyle kanka, doğru söylüyorsun. Biz de zaten sınıfa geçeriz birazdan.
Ana ey abi la, vallahi görüşürük sınıfta.
Hadi görüşürüz vallahi, görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar gidelim arabamızın bagajından. Bu arada bakın, benim bagajım burası, gördünüz mü? Ha? Eşyalarım nerede lan? Oğlum benim burada elmaslarım falan vardı, çalındı mı? Allah'ım ya Rabbim, elmas... Hı? Lan lastik nerede?
Arkadaşlar lastik nerede? Bir dakika buraya da bir bakayım. Yok, elmaslarım yok. Lastik de yok. Lan lastik nereye gitti oğlum? Daha yeni buradaydı. Arkadaşlar bunu kim yaptı? Yorumlara yazın. Ben anlamadım yani. Bunu yapanı bir elime geçirsem var ya kemiklerini kıracağım. Ulan var ya bunu kim yaptıysa bedelini ödeteceğim ona. Allah'ım ya Rabbim. Şu ikisi yapmış olabilir mi diye düşünüyorum ama daha yeni de bunlar buradaydı. Hala buradalar. Allah Allah. Neyse ben sınıfa gidiyorum. Hadi gelin oğlum sınıfa gidelim. Hep sınıfa gecikiyorum. Bugün erken gideceğim. Biliyorsunuz arkadaşlar hep okula gittiğim için yani gecikiyorum ama bunu kim yaptıysa.
Lan ne oldu abi ya, söyle bir de gele kafalarını kırayım istersen abi.
Kanka ne oldu, hayırdır?
Biri lastiğimi sökmüş. Bunu yapana bedelini ödeteceğim bunu. Neyse sınıfa doğru gidelim arkadaşlar. Sınıfta görüşürüz o zaman. Ama bunu kim yaptı acaba? Merak ediyorum. Gideceğim gerekirse kamera kayıtlarına vesaire bakacağım arkadaşlar. Vallahi sınıfa da ilk giren bu sefer biziz arkadaşlar. Artık yerimizi şöyle kapalım. Allah'ım ya Rabbim çok gıcık oldum ya. Evet arkadaşlar biz şu anda sınıftayız. Öğrencileri ve hocayı bekliyoruz. Yavaş yavaş gelirler.
Merhabalar çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Metin burada mı?
Evet hocam evet. Buradayım hocam buradayım. Merak etmeyin bugün erken geldim.
Ha, erken mi geldin? Lan oğlum ağlatacaksın lan beni. Gözlerimi yaşarttın lan.
Ya hocam demeyin böyle şeyler ya, demeyin.
Hadi o zaman bir de tahtadaki soruyu sen çöz yavrum.
Ben mi çözeyim? Bir dakika, 12 artı 9. Allah Allah kaç yapar ya? Kaç yapar bu ya?
Metin, Metin o 35 yapar. Git 35 de.
Aynen öyle Metin, çaktırma. Hocaya çaktırma. 35.
Ha, ne diyor bunlar ya? 35 mi diyor anlamadım. Hocam 35 yapar. 35. Doğru mu hocam?
Senin kalıbına tüküreyim Metin. Nasıl 35 yapar lan? Kaldır lan ayağını. Kaldır.
Hocam etmeyin eylemeyin. Ulan siz ikinizi var ya döveceğim. Ulan çok sinirliyim. Neyse hocam tamam tamam ayağımı kaldırıyorum tamam.
<laughs> Ulan kerise bak, hemen de kandı. Kandırdık. Hoca buna kızdı. İyi oldu Barney.
Ulan bu kadar da keriz olunmaz. <laughs>
Ben sizle görüşeceğim ben sizle. Sizle sonra görüşeceğim merak etmeyin. Allah'ım yarabbim kaldık böyle ya kaldık böyle. Hocam ne olur yapmayın etmeyin ya.
Konuşma, konuşma lan. Teneffüs çalana kadar ayakta olacaksın oğlum.
Of tamam hocam ya tamam ya. O teneffüs bir çalsın da ben onlara gününü göstereceğim. Aşırı sinirliyim. Çok sinirliyim hem de. Allah'ım ya Rabbim ben size gününüzü göstereceğim. Ondan sonra bakalım ne olacak. Of çok yoruldum ya. 40 dakika geçti hala zil çalmadı. Birazdan çalar herhalde. Bu nedir ya? Öğretmenim Allah aşkına bizim ne zaman çalacak?
Lan konuşma oğlum, birazdan çalarla konuşma la. Ayaklarım ağrıdı, bir dahakine soruyu bil.
Tamam öğretmenim ya, tamam. Çok sinirliyim lan.
Hadi bakalım, zil çaldı çocuklar. Kaybolun, gözüm görmesin sizi.
Aa, sonunda be, ayağımı indirdim. Ben şimdi hemen hepsinden önce çıkacağım. Onlara yapacaklarımı biliyorum. Ulan Mehmet, sen de benim arabamın lastiğini sökersin demek ha? Ben sana yönünü göstereceğim. Onun ikisine de aşırı sinirliyim arkadaşlar. Hemen gideceğim arabamdan bir tane anahtar alıp arkadaşlar lastiklerini Mehmet'in sökeceğim. Evet, arabası burada. Mehmet bir tane lastiğini bırakacağım. Hadi bakalım. Şunu da sökelim arkadaşlar. O benim lastiklerimi söker ve bana yanlış bilgi verip benim ayaklarımı yorar ha. Ulan Mehmet, seni var ya, seni var ya Barney ile Mehmet ikinizi de döveceğim lan. Lastikleri bulamasın diye kendi bagajıma koyacağım arkadaşlar. Çünkü buraya bir yere atarsam lastikleri bulabilirler. Hemen şuradan bagajımızı açalım. Hemen şuraya lan oğlum açıl. Heh, tamamdır. Allah Allah, koyamıyorum arkadaşlar. Bir dakika, tamam. Şöyle hop koyduk. Kapatalım bagajımızı. Şimdi ne olacak acaba? Şimdi ne alt yiyeceğim Mehmet acaba sen he? Seni birazdan izleyeceğim buradan. Ondan sonra da seni elime alacağım. Arkadaşlar var ya, o Mehmet'e yapacaklarımı ben iyi biliyorum. Ona çok sinirliyim. Çok.
Ama derste Metin'i nasıl kandırdık? <laughs> Bayağı komikti. Aferin lan sana Mehmet.
Aynen öyle. İyi yaptık. O Metin'e yanlış bilgi verdim. O da gitti hocaya söyledi. Ulan Metin, ulan Metin bir sen mi akıllısın?
Neyse, öğle arası biraz gidelim de arabayla gezelim Mehmet, hadi yürü.
Doğru diyorsun, hadi gel. Gidelim biraz arabamla gezelim. He? Lan arabam nerede? Olamaz. Olamaz. Lastikleri nereye gitti bunun? Eyvah! Şuna bak, lastiği yok Barney.
Olamaz, bunu kim yaptı lan?
Arkadaşlar şunlara bakın, çıldırıyorlar. Lastikleri göremeyince şaşırdılar tabi. Şuna bak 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 bak. Çıldırışa bak, etrafına nasıl bakıyor. Bak çıldırdı iyicene. Ulan var ya ulan, ben size gününüzü gösteririm demiştim ama. Daha durun oğlum. Sizinle daha benim işim bitmedi. Daha ikinizi de döveceğim lan. Arkadaşlar bunların ikisini de döveceğim. Ama benim güçlenmem lazım. Güç iksiri içmem gerekiyor. Bunun için de bir yere gitmem lazım. O yüzden arkadaşlar şuradan çaktırmadan biz yolumuza bakalım. Ben güç iksirini alıp geliyorum. Tamam, şuradan gizli yerimize gelelim bakalım. Baka neden var mı? Allah Allah, şu kız şu tarafa doğru gidiyor. Tamam gitti. Hemen şurayı açalım, dolabımıza girelim. Burası benim gizli bölmem. Biliyorsunuz arkadaşlar, görevli yani bir videolarda bunu göstermiştim sizlere. Şimdi buradan hemen şuradan. Evet, güç iksiri burada. Vallahi güç iksiri burada. Şimdi bunu yere atıyorum arkadaşlar. Aha tamamdır. Bir şeyler olmaya başladı. Vallahi bir şeyler oluyor. Evet arkadaşlar, sonunda kaslandım. Merhabalar. Şimdi gidip oradakilere hakkını vereceğim arkadaşlar. Bak neredeler? Aha da oradalar. Lan oğlum, siz benim lastiğimi mi söktünüz? Gelin buraya bakalım. Gelin, kaçmayın.
Mehmet, Mehmet arkana bak oğlum. Arkana bak.
Oha yok artık.
Gelin lan buraya, kaçmayın. Sizi var ya bir elime geçirirsem fena yaparım. Gelin buraya dedim size, gelin. Arkadaşlar kaçıyorlar benden. <laughs> Ne oldu? Kafama acı çarptı arkadaşlar. Vallahi boyum aşırı büyüdü. Güçlenme iksirini içtim ve inanılmaz kaslı hissediyorum. O zaman videoyu beğenmezseniz sizin de yanınıza gelirim. <laughs> Şaka bir yana arkadaşlar, videoyu beğenin, kanalıma da abone olun. Bunları yaparsanız inşallah dilediğiniz her şey olur arkadaşlar. Amin. Gerçekten bu kadar kas çok fazla oldu bana ya. Çok değişik oldum ama olsun. Sizce arkadaşlar bu kaslı halimle onların ağzını burnunu kırayım mı? Yorumlarda belirtin bunu. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Sağ solda çıkan iki tane süper videoya tıklayın ve ortadan da kanalıma abone olmayı için sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, tıkla tıkla tıkla, sağda solda çıkan iki tane süper videoya tıklayın ve ortadan da kanalıma abone olmayı için arkadaşlar. Hadi bakalım, hoşçakalın ve görüşürüz. Ortadan kanalıma abone olup bildirimleri de açın, konuşamadım. Bay bay.